Bak.
Zile'deki pazar günkü fırtınada köylerdeki çoğu çadırlar uçtu. Berhancığım bu
Bir şey demez, bir şey demez. Hadi. Hadi.
şey, bir şey demez demez diyorum. Ondan sonra zart zart diyen yapar bu.
Yok yok, bir şey demiyorum.
Huysuz bu.
Ben varım. Isınmaz.
Tamam, gönder gitsin.
Git hadi. Hadi oğlum. Git. Git hadi. Hadi git. Hadi git.
Bu köpek elimizde büyüdü ama yine de güvenemiyorum.
Sığıyor.
Arıza. Gönder. Gönder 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 gönder.
Bir şey yapmaz. Bir şey yapmaz.
Hadi şöyle devam edelim. Evet arkadaşlar.
Yurtlar var.
Çiftliğimize geldik. Berhan Bey'in çiftliğine geldik.
Evet. Hoş geldiniz.
Kış geldi böyle oldu.
Sevmediğimiz bir sezon daha başladı.
<laughs> Sevmediğimiz bir sezon. Diğer köpeğimiz art deyin ısırıyormuş.
Kardeş. Hadi.
Bu akıllı ya. Değil mi? Merhaba. Yeni kazlarımız var.
Ha, onlar yeni oldu.
Şu an evet, çiftçiliğin son durumunu görelim. Çiftçilik. Kış geldi böyle oldu. Rezil bir durum. Ama kolay bir şey değil. Buraya ne olmuş?
Söktüm orayı.
Niye?
Söktüm, söktüm.
Bu da bak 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 dur. Gel. Gel buraya gel.
Şahin abi, Şahin abi.
Gel. İbi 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 ibi.
Ama saldırıyor.
Bir tarafta mısır tavukları. Diğer adıyla beş tavuğu, tokat tavuğu. Tutmaz. <laughs> Kazlarla dövüşmeyi seviyorum ben. Kazlarla uğraşmayı, kendime vurdurmayı. <coughs> Bu da tavuk tüylü bir Hint horozu. Evet, Berhan Baba'nın çiftliğine hoş geldiniz.
Bu da bizim koca ayının oğlu.
Bunu oynuyorlar.
Berhancığım.
Evet abi.
Nasıl gidiyor? Kış geldi böyle oldu.
Hoş geldi böyle oldu.
Gel dayı gel.
He.
Çiftçilik yapan gelsin.
Çiftçi, çiftçiliğe başlamadık daha.
Doğru. Ee, tarlaları bitirdin mi?
Hiç başlamadık.
Daha başlamadın. Allah'ım Allah'ım.
Başlarız.
Hayırlısı olsun, başlarız.
Daha çok var. Kar, kar yağana kadar devam.
Allah hayırlısını versin inşallah. Allah hayırlısını versin. Sen yaparsın. Burada tilki mi gelmiş buraya?
Yok.
O tüyler ne?
Kuzu mu?
Ha, kuzu yünü. Beş tavuklarını satıyor muydun sen?
Ha satıyor.
Kaç liraymış tanesi?
Çift fiyatı.
Çift ne?
Bin lira.
Ne teki?
Çifti.
Çifti bin lira. Evet arkadaşlar <laughs> dur.
on üç. dört çık. Ne yaptı abi? dokuz tane kaldı.
Satacaksın yani, kafaya koydun.
dört tane sattım.
Dört tanesini sattın.
Şimdi ne ben de Sualları aldım.
Kime? Eturhanlar. Ee, Allah hayırlı olsun. Bunlar da Linda kazı mı?
Linda. Bunlar da dövüş kazı diye aldım.
Bunlar yerli kaz ya şunlar. Tavuklar komple. Şunlar her hasta herhalde.
Yok akşam oldu öyle oldu abi bunlar ya.
Akşam buruştu. Valla ben de bahçeye gideceğim. Tavukların yanına gideceğim. Köpeklerin yanına gideceğim. Kuşların yanına gideceğim. Kazlar saldırıyor adama. Arazinin son durumu böyle. Evet Berhan Baba. Biz gideriz.
Çalışmaya devam.
Kolay gelsin. Allah'a emanet.
Sağ olun.